Merhabalar Babatorik izleyicileri. 4 Eylül günü Eurobasket 2013'te milli takımımız açılışı yapıyor. Saat 3.30'da Finlandiya ile karşılaşacak. Bu maçı önden önce söyleyebileceğimiz bir haber belki Ömer Alan'ın sakatlığı ve Birkan Batuk'un kadroya dahil edilmesi ama açıkçası bu sakatlık turnuva yönünde, yani uzun vadede belki bizi rahatsız edecek ama bu maçta bence çok bize sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Finlandiya basketbolla çok fazla alakası olmayan bir takım ve milli takımımız yaptığı katı savunmayla bence Finlandiya kısaları o baskılı müdafaya karşı hücum etmekte çok zorlanacak ve bence kaptığımız toplarla turnuvaya çok iyi bir başlangıç yapacağız. Bence farklı kazanacağımıza inanıyorum bu maçın. Özellikle ikinci periyotta Sinan Doğuş ikilisinin topa yapacağı baskı bence ikinci periyotta da fark açılacaktır ve ilk yarıyı da bence önce tamamlayacağız. 6.5-11.5'luk handikap oranı verilmiş. Bence ilk yarıda da ikinci yarıda da geçmek bence milli takımımız için çok zor bir iş değil. Belki çok iddialı gitmediğimiz bir turnuva ama Finlandiya bizim hiç kalibremizde bir takım değil. Hiç bizim gücümüzde bir takım değil. Bence rahat geçeceğiz bu maçı. Ben bu maça 1'den 1 diyorum.